İlkadım T V Haber Merkezi tarafından hazırlanıp sunulan haber bültenine hoş geldiniz. Haftanın öne çıkan gelişmeleriyle sizlerleyiz. İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş, on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü nedeniyle bir mesaj yayınladı. Başkan Necattin Demirtaş'ın on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla yayınladığı mesajında, ülkemizin her köşesinde özverili çabalarıyla insanlara haber ve bilgi akışını sağlamak üzere görev yapan, doğru, dürüst ve tarafsız olarak kamuoyunu bilgilendiren, başta ilimizde görev yapan basın mensuplarımız olmak üzere tüm basın mensuplarının on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutluyor, başarılar diliyorum ifadelerinde bulundu. İlk adımda mevsimlik çiçek dikimiyle her yer renkleniyor. İlkadım Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü'ne bağlı ekipler kış mevsimi öncesi peyzaj düzenleme ve mevsimlik çiçek dikimine başladı. Şehir genelinde park ve bahçelere hercai menekşe türünde yüz bin adet çiçek dikimi yapıldı. Çiçek serasında piyasadan çok daha az maliyetle üretilen çiçekler İlkadım Belediyesi'ne maddi olarak tasarruf ettirirken İlkadım'ın her noktası kışlık çiçeklerle renkleniyor. Samsunspor Başkanı Yüksel Yıldırım Twitter'dan paylaştığı mesajda futbolculara kesilen otuz bin T L para cezasını uygulamayacaklarını bildirdi. Başkan Yıldırım'ın yayınlamış olduğu mesajda Samsunspor Yönetim Kurulu olarak yaptıkları toplantıda ligde ilk yarıyı ilk üçte bitirmeyi garantilemelerinden dolayı daha önce futbolculara kesilen otuz bin T L para cezası uygulanmayıp affedilmiştir ifadelerine yer verildi. T F F birinci Lig'de mücadele eden takımımız ilk yarıyı otuz üç puanla tamamladı. Samsunspor resmi Twitter hesabı üzerinden yapılan açıklamada ise Süper Lig'de Atakaş Hatayspor takımında forma giyen Gökhan Karadeniz ile iki buçuk yıllık fil dişi sahilli orta saha oyuncusu Biric Cece ile önümüzdeki yıl opsiyonlu olmak üzere iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunun sonuna kadar anlaşma sağlandığı duyuruldu. Yeni yılın ilk iş yeri açma ruhsatı Başkan Necattin Demirtaş tarafından takdim edildi. İş yeri sahibiyle bir süre sohbet eden Başkan Demirtaş, esnafımızın öncelikle ruhsat alması ve ruhsatlı çalışması oldukça önemli. İlk adımda faaliyet gösteren birçok işletmeden oluşan müteşebbis ailesine burada bir yenisini daha katmış bulunuyoruz. Yeni açtığı iş yerinde Rabbim kendisine helalinden bol kazançlar nasip etsin ifadelerinde bulundu.
İlkadım Belediyesi'nde yeni yılın ilk meclis toplantısı gerçekleştirildi.
Bu mecliste size bilgi vereceğim demiştiniz. Önce onu söyleyeyim.
on gündem maddesinin görüşüldüğü toplantıda teklif edilen beş madde reddedilirken dört madde kabul, bir maddenin komisyonda bekletilmesine karar verildi. Toplantıda aynı zamanda denetim komisyonu üyeliklerine Erol Köroğlu, Çetin Topsakal, Mustafa Umar, Bülent Çebi, Temel Tataroğlu isimlerinden oluşan beş üye seçildi. Başkan Demirtaş, mali tablo ile ilgili yapmış olduğu açıklamada geçen iki yılda yüz milyon T L borç ödediklerini, yetmiş milyon vergi alacakları olduğunu fakat on altı milyonun yapılandırıldığını, son çıkarılan vergi affı yasası ile vatandaşlara verilen sürenin bir ay daha uzatıldığını, otuz bir Ocak'a kadar yapılandırma yapabileceklerinin altını çizen Başkan Demirtaş, İnşallah son üç yılımızı da hizmet ve atılım yılı olarak görüyoruz. Önümüzdeki dönem normal hayata dönüp bu virüsten de kurtularak hem ilçemiz hem de ülkemiz atılıma geçer diye umut ediyorum, dedi. İlkadım Belediyesi ulaşım ağını genişletmek için kırsal bölgelerde yeni yol açma çalışmalarına devam ediyor. Vatandaşların yaşam standartlarını artırıp ulaşım ağını genişletmek isteyen ekipler, İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş'ın talimatlarıyla çalışmalarına hız verdi. Belirlenen program dahilinde periyodik bir şekilde yol açma çalışmalarını yürüten ekipler son olarak Kuşçulu, Kadamut, Toybelen mahallelerinde yol yapım çalışmalarını sürdürdü. Değerli izleyenler, Atakum Belediyesi personel servisini yapan araç rampa aşağı indiği sırada freni boşalarak kontrolden çıktı ve Samsun'u yasa boğan kaza gerçekleşti. Samsun'u yasa boğan kaza geçen hafta Cuma günü sabah saatlerinde meydana geldi. Kazada iki personel hayatını kaybederken yirmi personel yaralandı. Hayatını kaybeden iki personel için Atakum Belediyesi önünde tören düzenlendi. Düzenlenen törende duygusal anlar yaşandı. Cenaze törenine Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Demir, Atakum Kaymakamı Kemal Yıldız, Atakum Belediye Başkanı Cemil Deveci, İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş, siyasi partilerin temsilcileri ve çok sayıda belediye personeli katıldı. İlkadım Belediyesi olarak acınızı paylaşıyoruz. Vefat eden Atakum Belediye personellerine Allah'tan rahmet, ailelerine, yakınlarına ve mesai arkadaşlarına sabırlar, yaralı olan personellere acil şifalar dileriz. Acınız acımızdır. İlkadım T V Haber Merkezi tarafından hazırlanan haber bülteniyle karşınızdaydık. Bir sonraki bültende görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.